Merhabalar. Uzun zamandır kadrajdan çıkmıyordum. Çıkayım mı? Ya şöyle söyleyeyim size. Bugün ben biliyorsunuz ki <laughs> tam üç tane program çekiyorum. Bir tanesini yarın yayınlayacağım. Onun ne olduğunu da biliyorsunuz zaten. Hepsini böyle üst üste denk geldi. Şimdi üst üste konuşuyorum. Bugün hep böyle patır patır konuşuyorum. Muhtemelen canlı yayın görmezsiniz bu gece. <clears throat> Belli olmaz. Arkadaşlar, geldik. Sonunda seyirciler geldi. Seyircili Smackdown geçti. Şimdi sırada gerçek manada full time seyircilere dönülen ilk pay-per-view. WrestleMania otuz yedide vardı. Okey. Ama gerçek manada seyircilere dönülen, full time dönülen ilk pay-per-view Money in the Bank. Money in the Bank için ne kadar hype'lıyız hemen alalım aşağılara. Money in the Bank için <clears throat> benim genel olarak hype'ım yüksek. Hatta özellikle bugün mesela herkes şeye, dün gece pardon, herkes şeye heyecanlıydı değil mi böyle? <clears throat> Seyircili Smackdown, uf bir şeyler olacak bilmem ne olacak falan. Herkes ona hype'lıyken ben tam tersi Money in the Bank'e daha çok hype'lıyım. En başta bu bir pay-per-view zaten ve seyircili full dönülen ilk pay-per-view, full time dönülen, bunu bir daha söylüyorum. Ve bu bir Money in the Bank abi. Bak genelde bu tarz şeyler tatlıdır. Royal Rumble zevk verir. Çünkü Royal Rumble'ı kazanan direkt olarak kemer kazanmış gibi önemli bir şeydir WrestleMania'da main event'e gider. Money in the Bank'i kazanan yüzde seksen beş falan, seksenden çoğu herhalde zaten Money in the Bank kazanan şampiyon oldu zaten. Buna bir istatistik tam bilmiyorum şu an kaçta kaçtır. Ya bir dört kişi falan galiba kazanamayan yani dört ya da beş kişidir yani, düşünün yani ne kadar önemli bir şey olduğunu. Çünkü bu direkt olarak şampiyonluk demek. Direkt olarak bir fırsat demek. Ve bu maçın böyle işte kim çantaya uzanacak şey falan, bunu izlemek görsel açıdan bir izleyici olarak beni de heyecanlandıran bir şey. O yüzden Money in the Bank'e ekstradan hype'liyim ben. Artık adım adım Money in the Bank'e. Money in the Bank biliyorsunuz pazarı pazartesiye bağlayan gece üçte. Şimdiden söyleyeyim, biz her zamanki gibi ben yine olacağım. Twitch'teyim, canlı yayındayım. Beraber izleyeceğiz sizlerle. Geçen sefer Hell in a Cell'de yapmıştık. Çok tatlıydı. Elimination Chamber'dan bu yana her pay-per-view bir aksaklık olmadığı sürece burada izlemiştik ve şu anda yine bir aksaklık olmadığı sürece buradayız. Hepinizi beklerim Twitch'e. Kaç gibi yayın açarım duyururum ben bunu. Muhtemelen işte ikiye doğru falan açarım herhalde. Buralardayım ama merak etmeyin. İsterseniz şimdi artık tamamen komple Money in the Bank tahminlerime başlayayım. Başlamadan önce muhtemelen yine söyleyeyim. En çok zorlanacağım pay-per-view'lardan biri bu olacak. O kadar biliyorum ki bunu. Hadi geçelim isterseniz. İlk başta <clears throat> işte bu maç. Kickoff'ta duyurulan maç. Uso'larla Mysterio'lar. SmackDown Tag Team şampiyonları Rey Mysterio ve Dominik Mysterio. Uso'lara karşı. Şimdi işte bu kabile olaylarından başlayıp Edge'le falan bunları bağladılar. Dün geceki seyircili SmackDown'da da üçe üç maç yapmışlardı. Okey, bir şeyler oldu ama şimdi şu an özeline dönüyoruz. Artık tag team özeline dönüyoruz. Uso'larla Rey Mysterio ve Dominic.
Bu maçın sizce Kickoff'ta olması ne kadar doğru? Bana göre mesela yanlış. Çünkü bu maç tag team maçı olarak asıl ilgi çekecek olan maç bu maç bence. Hani bir tarafta Raw var. Şimdi birazdan ondan da bahsedeceğim. Raw Women's şey Raw Tag Team şampiyonluğu var. E bir yandan da Smackdown var. Genel olarak bakınca bu zaten daha çok ilgi çekecek olan maç ama niye Kickoff'a koydunuz? Kickoff'a ekstra bir şey katalım falan demiş olabilirsiniz. İnsanın aklında soru işaretleri oluyor. Dün geceki SmackDown'ı izleyene kadar Uso'ların kazanabileceğini düşünüyordum. Rey ile Dominic sürekli aktif şekilde kemeri korumadılar biliyorsunuz ki. Ama Uso'lara geçerse bu Roman olaylarıyla falan daha aktif kullanabilirler. Mantık olarak böyle düşünüyorum. Uso'ların kazanması gerektiğini. Ama dün geceki SmackDown'da Uso'lar maçı üçe üç maçı yendiler onların tarafı. İşte bu, burada da soru işaretleri çıkıyor ve ben bu soru işareti tabirini bu tahmin videomda çok kullanacağım, bunu bilin. Bunu baştan bilin. Çok kullanacağım biliyorum, kendim <laughs> biliyorum çünkü. O yüzden acayip kararsız kaldım. Mantıken Uso'ların alması en iyisi. Ama Rey ile Dominik'in şansı dün geceden sonra arttı. Çok kararsızım. Seyircilerin ve dünkü sonucun etkisiyle ben galiba Mysterio tarafını yüzde elli nokta beş ya da yüzde elli bire yüzde kırk dokuz daha önde görüyorum. Güzel bir maç olacak mı? Çok güzel bir maç olacak. Ama kick-off olduğu için ne kadar bunu değerlendirirler bilmiyorum. Yani genel olarak güreş tarzlarına falan baktığın zaman Dominic tamam birazcık daha yeni yeni öğreniyor bazı şeyler ama Rey ve Jimmy J size çok güzel şeyler sunabilecek bir eşleşme. O yüzden de güzel bir maç bekliyorum. yüzde elli bir ile Mysterio'lar diyeceğim. Bana bu soruyu dün sorsaydınız ya da dün Mysterio tarafı kazanmış olsaydı Uso'lar diyebilirdim. Ama şu an küçücük bir farkla ben Mysterio'lar diyorum ya. <clears throat> Sıradaki maçımıza geçelim. Heh, bana göre Kickoff'ta bir tanesini yapacaksan bunu yapacaksın. A J ile Omos. Tamam, bir süre hiç kemeri korumadılar. Savunmadılar yani, öyle söyleyeyim. Ondan sonra işte bir iki mücadelede bulundular falan. A J kaybedip Omos'un kazandığı maçlar falan. Yani şimdi A J'in birazcık buralarda olması beni üzüyor mu? Üzüyor. Ha, yine kemer taşıması güzel bir şey tabii. Omos'u kullanıyor. Mesela A J halledemediğine Omos'a sesleniyor. Omos finish him falan böyle. Omos şu an çok dominant bir dev olarak görünüyor. E bu böyle giderken sizce gerçekten de bu ikilinin tag team kemerini kazanacak kişiler Viking Raiders mı? Bence değil. Viking Raiders'ı ben sizin kadar izlemedim. Siz muhtemelen daha eskiden de yine N X T falan izleyenler olduğu için biliyorlardır. <coughs> Pardon, ben onları çok izlemediğim için yeni yeni bakıyorum. İkisinin uyumu çok güzel bu arada. Bana göre gerçekten şeydir. Yani bana göre evet bunlar bir tag team'dir. Bu adamlar tag team'dir. Ama şu an A J ile Omos'u yenebilecek tag team'ler mi? Şu anlık kararsızım.
Yok, kararsız değilim ya. Kararım evet, ben iyi, bence yenemezler. A J ile Omos bu maçtan üstün gelen taraf olacak. Keşke bu maç kickoff, ötekiler SmackDown Tag Team maçı normal şovda olsaydı. Kendi bilecekleri. Yine Omos faktörüyle ben bu maçı kazanabileceklerini düşünüyorum. Ama adım adım R K Bro'nun bu potalara gelmesini istiyorum ve bekliyorum. Böyle olacağını düşünüyorum, tahmin de ediyorum. Bir şekilde A J ile Omos'un olayı R K Bro'ya dönecek. Çünkü karşılarına çıkan tag teamlere bakın, R K Bro birazcık daha üst sınıf. Özellikle Randy Orton var ve Riddle'ın son zamanlardaki çıkışı, yükselişi her ne olursa olsun daha etkili. O yüzden A J ile Omos'un ana rakiplerinin, SummerSlam'daki rakiplerinin R K Bro olacağını tahmin ediyorum. Diyerek şu sıcak havada şöyle bir terimizi silelim. <laughs> Hadi geçelim. Hadi geçelim. Yemin ediyorum size, sonucuyla ilgili en zorlanacağım maç bu maç işte. Birazcık kameramı da indireyim. Çünkü çok gerideyim şu an. Normalde daha yakında oluyorum. Ya en çok zorlandığım maç ya. <coughs> Sıra sıra gidersen <coughs> pardon. Zelina Vega. Daha yeni geldi, niye kazansın? Asuka. Geçen sene kazandı, niye kazansın? Naomi. Kazanabilir mi? Şu anki haliyle pek sanmıyor gibiyim. Alexa kazanır mı? Evet. Daha önce kazandı. Hayda. Nikki, Nikki Ash. Yükseliyor da Money in the Bank kazanıp ana kemer alacak bir hava veriyor mu? Hayır. Liv Morgan yükselmekte. Seyircinin desteğini de harbiden çok iyi aldı. Dün gece de özellikle. Liv Morgan birazcık mantıklı geliyor gibi. Natalya, Tamina alakaları yok. Zaten tag team şampiyonları. Bir de sırf havadan indiler bu maça. Bana göre Shotzi ile Nox'ı koy. Daha önceki rakipleri. Direkt onlar daha mantıklıydı. Şöyle bir bakıyorum da. Yani Alexa eğer daha önce kazanmamış olsaydı Alexa derdim. Asuka kazanmamış olsa direkt Asuka derdim. Ama şu an galiba ben bir tık Liv Morgan'a gidiyorum. <clears throat> Çok zor bir... Ya ge- aklıma gelmiyor abi şimdi. Hani o mu olur bu mu olur, direkt biri üstün çıkar ya. Liv Morgan'da da şöyle bir yine soru işareti, bakın. Bakın duydunuz soru işareti. Şöyle bir soru işareti var kafamda. Ya abi Liv Morgan bu kadar tam momentumunu aldı mı son zamanlarda? bir iki aldı. Hatta Carmella işte haksızlık oldu niye o bilmem ne falan dedi. Liv Morgan'ı koydular. Sonradan koyan bir kişi Money in the Bank alır mı soru işareti. Dün gece yapmış oldukları şeylerle çok üstün geldi. O maçın en sonunda Liv Morgan tepeye Money in the Bank çantasına böyle parmağını gösterdi. O kadar dominant biri alır mı? Son şovu tepede tamamlayan biri alır mı? Yine soru işareti. Soru işareti, soru işareti, soru işareti.
Yine de Liv Morgan diyeceğim ben. Mantık açısından bana Liv Morgan gibi geliyor. Alexa'nın kazanmış olması kafamda soru işareti. Bıktım artık soru işareti demekten. Ya Zelina'ya da yepyeni bir yol çizmek için yapabilirler. Yepyeni birin hani evet birine bir şeyler vereyim diyorsan okey ama Liv Morgan'ın da bir ana kemere artık olabilir mi acaba? Liv Morgan genelde tamam görsel güzel, harbiden de güzel kız şimdi. Yani öyle seviliyor falan da. Liv Morgan olabilir işte. Liv Morgan bu sene iki bin yirmi birde Money in the Bank'i de alıp birazcık yükselebilir. Bir şekilde ana kemere de falan takılabilir. Liv Morgan diyeceğim, birazcık zorlansam da gerçekten çünkü harbiden çok zorlandım. Yine de küçük bir farkla ben Liv Morgan diyorum. Oo. Şimdi hemen size bir şey söyleyeyim. Bugün değil de şu maç. Mesela Money in the Bank'te değil de daha öncekilerde hep Rhea Ripley diyordum biliyorsunuz. <clears throat> Çünkü mantıklı. Yani siz bir kadını sıfırdan getirip, aynı şey Bianca için de geçerli. Rhea Ripley'i N X T'den getirip anında şampiyon yapıyorsunuz. Anında. Kemeri alıyor. E yaptınız. Sonra Charlotte'ı verdiniz karşısına. Olmaz, olmaz. Çünkü yükseltmeniz gerekiyor. Yeni yıldızınız. Ben bunu her tahmin videosunda söylüyorum artık. Baydı sizi de beni de. <clears throat> Rhea Ripley'i yükseltiyorsanız yendirtirsiniz diğerlerine. Ama artık vakti gelmiş olabilir. Ya artık Charlotte'la Rhea Ripley olayları birazcık beni ufaktan sıkmaya başladı. O zaman bitirebilirsiniz. Siz bir şey yaparsın mesela, bak tamam bunu okey. Bak şey gibi olabilir. <clears throat> Charlotte'a ver bunu. Charlotte kazandı. Bir sonraki Raw'da son kez hadi bir maç bir şey yapın. Charlotte yine yensin Rhea Ripley'i. Birazcık artık farklı şeyler. Ama işte Rhea Ripley ondan sonra e ne olacak? Bu kadını getirdin, yükselttin. Kemer alman mantıksız. Charlotte gibi birine kazandırman mantıklı. Dominant, güçlü. Tarihin en iyi belki de kadın güreşçisi W W E tarihinin. Bak yine zorlanıyorum ama bu sefer Charlotte'ın şansı diğer öncekilerin hepsinden daha yüksek. Charlotte daha böyle agresif takılmaya başladı. Rhea Ripley pisleşmeye başladı. Dirtiest Player of the Game muhabbeti. Charlotte babasından aldı çünkü. Rhea Ripley de onlara ona uymaya başladı bir iki. Bu sefer son nokta olabilir ama. Bu sefer galiba son nokta olabilir. Bir önceki kemerleri değiştirmedik ama bu değişebilir işte. Bana öyle geliyor. Hatta bir şey diyeyim mi size? Galiba tek kemer değişikliği bu olabilir. Bu Money in the Bank'teki tek kemer değişikliği bu olabilir. Charlotte bu kemeri bir kez daha kazanabilir. Benim için bir tık daha önde. yüzde elli bir diyorum yine. Bir tık daha önde. Daha öncekilerden daha yüksek ihtimalle kesinlikle bu arada. Ben galiba Charlotte diyeceğim. Evet. Ben Charlotte diyorum ya. Bu sefer Charlotte diyorum. Bak bunu şimdiye kadar hiç söylemedim. Bu sefer diyorum ama. Charlotte bu maçı bence kazanacak.
Şimdi hemen e, Kofi'ye bir değineyim. Kofi'nin tekrardan bu potalara yükselmesi güzel bir şey. Ne kadar sizi mutlu eder bilmiyorum. Ha, beni de çok şey yapmıyor böyle. Abi Kofi geldi yine, Kofi buralarda dedirtmiyor. Ama özellikle Bobby Lashley'nin artık bazı şeyleri sıkmaya başlamıştı, değil mi? Roll-up'ıdır, odur budur. Son Raw'da iyi ki bir şey yaptılar. İyi ki son Raw'da böyle bir şey yaptılar. Bilmeyenler varsa hemen söyleyeyim. Kofi Kingston'ın kankisi, tag team partneri Xavier Woods'u. Xavier Woods Bobby Lashley'i roll-up'la yendi. Arkadaşı Money in the Bank'te tag team partneri onunla ana kemer maçına çıkacak. O yendi. Roll-up'la. Bobby Lashley de çok sinirlendi, çıldırdı. En son segmentte artık gecenin sonunda M V P yine kızlarla falan böyle Bobby Lashley'i çağırdı. Çünkü Bobby Lashley hep böyle kızımız takılan biriydi. Uzun zaman sonra Bobby Lashley'i agresif gördük böyle. Ring dışında şey olarak gördük yani. Artık gemileri yakmış gibi. Burası falan açık böyle yakası. Birazcık kravatı böyle salaş. Üstü başı daha özensiz. Ringe geldi. Kadınları kovdu. Hadi bakalım. Birazcık ben özel konuşacağım. M V P'yi suçladı. Bazı şeylerde artık böyle böyle senin yüzünden falan. Kofi Kingston'a meydan okudu. Sizin içinizden geçeceğim dedi. Konuştu. Bobby'yi W W E şampiyonu olarak böyle görmek beni mutlu etti. Çünkü bu işte karı kız, ey hey hadi yavrum gel bakayım seni de öpeyim. Lana'yı da öpmüştüm zaten zamanında. Bu Bobby Lashley, son gördüğümüz Bobby Lashley benim içimi rahatlatan bir Bobby Lashley. Evet, ben böyle bir şampiyon isterim. Evet, ben böyle bir Bobby Lashley isterim. Ve bu Bobby Lashley Kofi Kingston'da yenecek. Bobby Lashley'nin olayı SummerSlam'de bitebilir. Ama burada değil. Ama onun kemerini alacak kişi Kofi Kingston değil. Kofi Kingston kariyerinde bir kere daha bu, bu kemeri alabilir. Kofi Mania olayı güzeldi. Her ne kadar bazı şeyler tatmin etmese de Kofi'nin W W E şampiyon olması güzeldi. Ama Bobby Lashley'den kemeri alabilecek kişi değil bence. Bobby Lashley günün bana göre en rahat tahminlerinden biri. Bobby Lashley bu maçı alacak. Hem de dominant şekilde alacak. Hem de Hurt Lock'la alacak. Bence öyle olacak. Bayağı bir hırpalayacak Kofi'yi. Sonunda Hurt Lock'ta biteceğini tahmin ediyorum. Bobby Lashley bu maçı alacaktır abi. İki. Heh. Şimdi bir dakika, başka neyimiz var? Yok, başka bir şeyimiz yokmuş. Tamam. Bir saniye, şimdi kafam karıştı. Heh. Geldik buna. Oh, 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 oh.
Zor mu zor? Gerçekten zor. Kevin Owens. Seth Rollins bu maça girene kadar Kevin Owens benim bir numaralı adayımdı. Her ne kadar Intercontinental potalarında takılıp bazen üstün gelip hiçbir zaman kemer bilmem ne falan alamasa da, ondan öncesinde Roman Reigns'le falan takılsa da, bir şekilde Kevin Owens'ın kariyerinde Money in the Bank'in olmasını ve Kevin Owens'ın tekrardan bir tane en azından ana kemer alacağını tahmin eden biri olarak Kevin Owens diyordum. Yanında Drew McIntyre var. Drew McIntyre'ı hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bir önceki maçtan bahsedeyim. Drew McIntyre eğer alırsa işte Bobby Lashley cash-in yapar. Hatta şöyle bir senaryolar var ya işte. Kofi Kingston yenecek Bobby Lashley'i ama Drew'dan cash-in yiyecek Drew Money in the Bank şampiyonu olarak. Ya şimdi bak, biz bunu gördük. Miz şampiyon Drew McIntyre'dı. Miz cash-in yaptı. Bobby Lashley onu kullandı. Sonra Bobby Lashley onu aldı. Yine Drew, Bobby, Drew, Bobby. E yine Drew, Bobby, Drew, Bobby olacak. Sıkar beni. Drew McIntyre o yüzden bence kazanamayacak. Riddle'ın kazanma ihtimali şu anki gidişata göre çok tatlı bir olay olacaktı. Ama işte ben yok bunu tag team kemerine kullanacağım falan. Öyle bir dünya yok kardeşim. Riddle, bence şansını çok tükettin ama bu maçta olman beni çok mutlu ediyor. Riddle'ın bu maçta olması beni mutlu ediyor. Çünkü bak, Riddle, Ricochet, John Morrison gibi adamlar bu maçlara her zaman renk katarlar. Ricochet'e geldik. Ricochet de bu maçı bence kazanamayacak isimlerden biri. Money in the Bank alıp ana kemer alacağını ben W W E'de pek zannetmiyorum Ricochet'in. Her ne kadar onu sevsem de, çok iyi bir güreşçi olduğunu düşünsem de. Aynı şekilde John Morrison'ın için de geçerli. John Morrison da şu anki hali birazcık çünkü böyle makara bir adam yani. Düşün, Miz'le falan takılıyor. Çok böyle ciddi takılmıyor. Zombiden kaçıyor. Bir şeyler yapıyor. Böyle bir adamın şu anki haliyle Money in the Bank'i alması ve ana kemeri kazanması bana göre mantıksız. Big E diğer tarafta. New Day, yes it is. Değil bence. Nakamura da kazanamayacağını tahmin ediyorum. İşte en sondaki Seth Rollins. Abi, her şeyi karıştıran adam. Özellikle dün geceki SmackDown'da çantayı aldı. Ondan önce yine üstün geldi. İki haftadır Seth Rollins bir şeyler yapıyor. Yani Seth Rollins Cesaro'yu yenerek maça katıldı. <clears throat> Dün gece SmackDown'da çantaya uzandı. Maçı kazanıp çantaya uzandı. Bu momentumla adım adım Seth Rollins acaba SummerSlam'e ciddi şekilde, daha da yükselmiş şekilde gidiyor mu? Evet, gidiyor. Bu güzel bir şey mi? Bence güzel bir şey. Çünkü artık bir tane böyle daha bir, güzel bir main eventer çıkarman lazımdı ki Seth Rollins zaten main eventer. Seth Rollins Shield olaylarından sonra her zaman kariyerinde main eventer olmuş ve oralarda gezinmiş, upper mid card'larda takılmış arada böyle. Hatta mid card kemeriyle ana kemeri beraber taşımış. Bence tam bir main eventer. Şirkette en üst seviye adamlardan biri her zaman Seth Rollins. Bunu benim söylememe bile gerek yok zaten şu an.
O adam Money in the Bank'i bir kere daha kazanıp ki bence tarihin en iyi Money in the Bank cash'ini bir daha söylüyorum. İzlemeyenler varsa gitsin izlesinler. Money in the Bank cash-in'leri, tier listemi kırk dakikalık bir harika oldu. Keyif aldım muhabbetten. Seth Rollins kariyerinde bunu bir kere daha kazanır mı? Kazanır. Özellikle Edge ile ikisini böyle bir- ikidir e, şey yapıyorlar, böyle alevliyorlar aralarını. Edge zaten Rumble'ı bir kere daha kazandı. İki Rumble. Seth Rollins de şimdi ikisi böyle çok atışlar birbirleriyle. Niye bir kere daha kazanmasın? Ya harbiden Kevin Owens düşünüyordum ama Seth Rollins gelene kadar Seth Rollins oldu benim şeyim. Yine söylüyorum, soru işaretleri var kafamda. Seth Rollins bu kadar dominant ilerliyorken iki haftadır özellikle. İki haftadan bile fazladır çünkü geliyor yani, bu gösteriyor kendini. Ben geliyorum diyor. İki haftada da resmen geldi. Ama işte bu soru işareti. Bu kadar dominant bir adam Money in the Bank'i alır mı acaba? Genelde böyle çok dominant gözükenler kaybeder falan ya. Ama Seth Rollins alabilir. Hatta ve hatta bu kemer bir şekilde Roman'dan gidecekse, bunu aylar öncesinde de söyledik. Bu kişi Money in the Bank sahibi bir Seth Rollins demiştim. Daha o zaman Money in the Bank'e kimler katılacak, neler olacak hiçbiri yoktu bile ortalıklarda. Aylar öncesinden söylemiştim. Ben de söylemiştim. Birazcık bu işi bilenler de söylemişti. Seth Rollins bence Roman'dan kemeri alabilecek kişi. Cash-in'le. Çünkü Roman birebir de falan böyle çok kaybedecek gibi durmuyor. İşte şimdi birazdan o maça geçeceğiz. Ben benim adayım yine söylüyorum Seth Rollins. Her ne olursa olsun dünkü olanlar, Seth'in bu kadar dominant olması benim fikrimi değiştirmiyor. Bence Seth Rollins Money in the Bank'in bir numaralı adayı. Bir. Geçiyorum şimdi. Bana göre main event olacak olan maç. Bence main event'tir. İnsanlar soruyor. Acaba abi Universal şampiyonluk maçı mı main event olacak yoksa erkekler Money in the Bank maçı mı? Bu. Bence bu olacak. Çünkü iyi sağladılar. WrestleMania'ya kadar e, yani Rumble'ı kazanıp WrestleMania'ya giden olayları başlattı Edge. Ondan sonra WrestleMania'da Roman yendi. Edge yok oldu. Tekrar geldi ve Edge geldiğinden beri bir tek dünkü maç kaybedildi. O Edge'le alakası yok zaten. Dün de üstündü. Ondan önceki hafta da üstündü. Ondan önceki hafta da üstündü. Edge geri geldiğinden beri tekrardan WrestleMania otuz yediden sonra tekrar geri geldiğinden beri Edge inanılmaz dominant. <clears throat> Bu da güzel bir şey. Çünkü neden biliyor musunuz? Roman Reigns'in karşısında dominant biri olması lazım. Çünkü Roman Reigns geldiğinden beri bir sürü kişi yendi. Bir sürü kişiyi yolladı. Edge WrestleMania'da birebir maç değil. Birebir maç değil. Triple Threat'te yenildi. Şimdi artık birebir. Ben bunu alacağım. Maçta Daniel Bryan sonradan geldi. Ben aslında birebir seni alırdım dedi. Alır mı da alır bu arada. Bak, Triple Threat'e dönmeden önce resmi hatırlayın. Aylar öncesinde söylediğim şeyi hatırlayın. Ben demiştim maç Triple Threat'e dönüyorsa işler karışır demiştim.
İşte şimdi geldik sonunda seyircilerin döndüğü Pay-Per-View Money in the Bank'te Edge ve Roman Reigns karşı karşıya. Hem de çok dominant bir Edge ile. Hem de Roman'ı haşat etti. Bak, Roman'ı son SmackDown'u izleyin gecekini. Yine onu yaptı ağzına. Ondan önce spear falan çekti. Yine yaptı. En önemli ayrıntı Roman tap. Ama tabii maç falan olmadığı için herhangi bir şey geçerliliği yok bunun. Diğer taraftan Roman'a bakın. Roman da Uso'ları birleştirdi tekrardan. Bir şeyler böyle sevindiler falan. Zor bir maç. Keyifli bir maç. Güzel bir maç. Kafa kafaya bir maç. Beni heyecanlandıran, sevindirecek bir maç bu. Güzel bir maç. Bunu izlemek beni sevindirir. Heyecanlandırıyor da aynı zamanda. Ama ben Edge'in Roman'ı yenebileceğini tahmin etmiyorum. Yenerse yener burada işte. Ama ben düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum. Zor olacak bu. Bu zor bir tahmin. Ama düşünmüyorum. Ben Roman'ın en azından SummerSlam'i göreceğini her seferinde söyledim. Bence Roman bu halde SummerSlam'e gidecek. Ha, Edge'in kazandığı, kazandığı bir teoriden bahsedeyim size. Daha önce de söyledim. Edge bir şekilde fark etmez. Ya öyle ya böyle çakallıkla ya da bileğinin gücüyle de yener Edge. Edge yener çünkü. Şu Edge yener abi Roman'ı. Normalde yenerse yener. Çok da şaşırmam. Çok nadirdir bunu söyleyeceğim kişiler. Şu Edge yenerse yener gibi. Şu anki haliyle. Şu üç haftadır yaptığı olaylarla. Yendi diyelim Edge. Oradan gelen biri Money in the Bank'ten. Aha buradan gelen biri cash-in yapar mı? Yapar. Edge'in C V'sine bir tane daha ana kemer eklenir mi? Eklenir. Ama kemeri kaybedebilir. Bak böyle bir teori de var. Bunu unutmayın. Olur mu? Olur. Hele seyirciler dönmüşken böyle bir şey yapma ihtimalleri daha yüksek. Yapmazlarsa da olur. Ben bir önceki maçlardan daha az kendime inanarak Roman Reigns diyorum bu maça. Bence Roman Reigns bu maçı kazanacak. Roman Reigns dediğim gibi gidecek. Gidecek şey gidecek. SummerSlam'e gidecek şampiyon olarak. Ha. Şimdi öteki tarafla düşün. Gitti Seth Rollins kazandı. Roman çok zor bir maçta yendi Edge'i. Roman cash-in yiyebilir yine Seth Rollins'ten. Bak. Özellikle Seth Rollins kazanırsa Money in the Bank maçını ve bu maç main event olursa hazırda bekleyin. Her an bir şey olabilir. Her an. Edge'e ya da Roman'a. Fark etmez. Usolar karışır, Rey'ler karışır, bir şey olur, bir şey olur.
Eğer bu maç main event olursa ve özellikle Seth Rollins alırsa Money in the Bank'i, bu maç için böyle birazcık bekleyin. Ben de orada olacağım. Ben de orada olacağım. Twitch'te yayın açacağım. Yarın gece Twitch'teyiz biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi pay-per-view'leri beraber izliyoruz. Beraber sohbet ediyoruz. Hepinize kapım açık. Herkes gelebilir. Siz de izleyin. Money in the Bank'i ayrı olarak görüntü veremiyorum. Ben de izleyeceğim. Beraber sohbet edeceğiz. Beraber canlı canlı yorumlayacağız. Mutlu olacağım. Ben bu maça, pardon şu maça, <laughs> şu maça, şu maça, şu maça Roman Reigns diyorum. Roman Reigns diyorum. Diyerek Money in the Bank iki bin yirmi bir tahmin videomun da sonuna geliyorum. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Yarın pay-per-view yayınında görüşmek dileğiyle herkes kendine iyi baksın. Umarım W W E şu pay-per-view bok etmezsin. Güzel şeyler bize izletirsin.